Herkese selamlar. Şu anda Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'deyim ve bugün Hindistan sokak yemeklerini deneyeceğiz. Bakalım Hindistan yemekleri nasılmış? Hadi başlayalım. Ve burada değişik bir sokak yemeği tezgahı bulduk. Burada ne satıyor acaba? Hello. How are you? What are you selling? What is this? What is this name? Potato. Patatesmiş. How much is this? 5. 50. What is this? No English. Burada da bizim sigara böreklerine benzeyen bir şey var da ne olduğunu anlamadım. What is this?
Noodle rolls.
How much one? Burada yeni bir tezgah daha keşfettik. Farklı şeyler satılıyor. Hello my friends. How are you? Namaste.
I am fine, Bhaiya. This is litti chokha and very healthy food.
What? How much one?
2 piece in 30 rupees and you taste. 1 piece taste, please, for very good tasty and healthy food.
Okay, I try one. Bu değil mi bak?
Chokha chutney sara.
Ha, sos.
All of his plate and you eating and very tasty.
Ah, no, only this okay, no problem. Şimdi deniyoruz bakalım nasıl bir şey çıkacak. İçinde çok değişik bir şey var. Bayağı acılı. Very, very different tasty.
Yes sir.
Bu da benim videomu çekiyor. <laughs> Bayağı baharatlı biraz. Değişik bir tadı var. Çok kuru. Şu gördüğünüz her yerde sokak yemekleri var. Bayağı bir kalabalık yer. Burası sadece yemeklere özel yapılmış. Şurada rastgele dolaşalım tezgahları. Burada mesela yemeği burada pişiriyorlar. Burada bir sürü yumurtalar var. Burada da baharat sosları bu şekilde veriyorlar. Burada da az önce denediğim şeyin aynısı var. Burada da ilginç bir yere geldik. Ne satıyorlar burada acaba? Hello, how are you? What is this name?
Sambar.
Samba. How much price is this?
Idli.
50. 50 rupee. This is egg roll. Egg roll. Egg roll. Huh? Nosa. How much is this?
40 to 50 rupees.
40-50 rupee. Thank you.
हाँ भैया।
Gerçekten çok ilginç yemekler var burada. Burada da farklı ilginç bir tezgah var. Burada da böyle bizim pişiye benzer yemeklerden var.
Ve burada da sanırım acı biber. This is spicy pepper. I don't like spicy. <laughs> Indian spicy is too much.
Are you making video?
Yes, for my YouTube channel. Can I take you?
Yes, of course.
What are you eating?
This is vada pav.
Vada pav.
Yes.
Böyle bir yemek. You buy here?
Yes.
Oh.
Sometimes.
What is this? Vegetarian?
Vegetarian.
Ah, bread, potato.
Potato fritter. This is a bun, burger, and inside potato fritter is there with chutney.
Okay. How much this plate?
20 each. This is very popular in Mumbai.
Originally Mumbai food.
Yes.
So when I go to Mumbai, I try.
Where are you from?
I'm from Turkey. Nice to meet you. Şimdi yeni bir tezgaha geldik. Dün burada yemek yemiştim. Hello my friends. How are you? What is this? Praga. Burada da ekmek yapıyor abilerimiz. Burada da abimiz burada hamuru açıyor. Abimiz burada açıyor. Burada da diğer abimiz pişiriyor. Very good job. Very good. Burada neler var? Burada kuru fasulye pilav yedim ben dün. Ve burada da kuru fasulye pilav satıyorlar. Fiyatı 40 rupi. Burada hepsi. Kuru fasulye pilavlar. Farklı bir tezgaha geldik şimdi. Izgarayı temizledi. Hello. Namaste. Very good. Burada da ünlü Hindistan çayı, masala çayı satılıyor. Hello, how are you? Masala çay. Masala çay. Can I see? Burada masala çay bunun içinde yapılıyor. Bu gördüğünüz masala çayı. Ve şu bardaklarda satıyorlar. How much one? How much?
10 rupees, 10 rupees.
10 10 10.
10 rupee. Thank you.
हाँ, चाय पिला रहा हूँ भैया। इंटरव्यू ना,
<laughs>
अंकल जी से इंटरव्यू ले लो।
Ve yeni bir tezgaha geldik. Burada bakalım neler satıyor abimiz. How are you?
Fine.
Fine, dhanyavad. What is this? What is this name?
This is South Indian dosa.
Which country?
I'm from Turkey. Burada yeni yemekler geliyor. What is this?
Bhujia.
Aloo bhujia.
Yeah, we will fill inside.
What is this?
Tomato sauce.
Tomato. Oh, tomato sauce. Sizce yemekler nasıl? Güzel gözüküyor mu sizce? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Burada da meyve suyu yapıyorlar. Gördüğünüz yeşil limonlar var, ananaslar var. How are you? <laughs> Burada bu makinede limonata yapıyorlar. Baya garip bir şey var burada. Sanki lokma yapıyormuş gibi duruyor. Böyle bir tezgah. How are you? Böyle şeyler pişiriyor burada abimiz. Oradan alıyor, buraya koyuyor. What is this name?
It's called jalebi.
Sol jalebi. How much price?
80 rupees, 100 rupees kg.
100 rupee. It's very interesting. What is this?
Yes, please.
Sweet. Dhanyavad. Bunlar patatese benziyor. Is it potato?
Aloo chaat.
Aloo chana. How much price? 40. Aa, sandviç olarak veriyor böyle ekmek arasında. Acı sosunu da koydu abimiz. Hello, enjoy your meal.
Yeah, I'm where are you from?
Turkey.
You are from Turkey.
Yes. Is it good? Delicious?
Just I'm going to taste it. I have never, yeah, I never tasted it.
Testing. I don't want test. You can eat.
Yeah, I will definitely taste.
Because yellow is spicy. Spicy is too much. <laughs> Şu gördüğünüz yeşil şey acı. Acı sos. Burada da farklı şeyler var. Burada hamur işi olayları var. Pişiye benzer şeyler. How much price? 20. Burada da bir hamur işi dükkanı bulduk. Hello, how are you? Burada böyle şeylerden satılıyor. How much price? 15 rupee. Böyle değişik bir şey satıyorlar. Burada da çorba gibi bir şey var. Bayağı ne olduğu anlaşılmayan değişik şeylerden var. Burada da sokakta farklı bir tezgah daha keşfettik. Burada da ekmek, biber, sosis, bir sürü şey var. Hello, how are you? Burada biber var. Sosise benziyor. Burada ekmek satıyorlar. This how much price one plate? 30 rupee. Bu tezgahta da bayağı değişik bir şeyler yapıyorlar. Şurada gördüğünüz büyük kazanda yemek var. Bunun içinde pişiriyor abimiz her şeyi. Ve burada baharatları, her şey var. Burada ekmek var. Ekmekleri burada pişiriyor. Yemeği hazırladı. How are you? <laughs> Dhanyavad.
और होंगे।
Burada da abimizin eşi galiba.
Bunun içinde full baharatlar var burada. Baharatları koyuyor içine, bu şekilde bir yemek. Paketi yaptı. Yeni bir tezgaha daha geldik. Bakalım burada neler satılıyor. Var karşımız var. How are you? Dhanyavad. Namaste. Burada da ne olduğunu anlamadığım şey var. What is this?
ये पोहा है।
How much price?
Price 25 और 35।
Tezgahı da bu şekilde. Burada da böyle farklı şeylerden var. Baharatlar, ne arasınız var, tezgah bu şekilde. Dhanyavad dost, dhanyavad. Ve Hindistan'da meyveler de bu şekilde satılıyor böyle. Her türlü meyveler var gördüğünüz gibi, çeşit çeşit. Bu şekilde böyle meyve pazarı burası da, bu sokak. Burada da şöyle bir menü var. Burada ne oldukları yazıyor ve fotoğrafı da bu şekilde. Ne arasınız her şey var. Tabldot sistemi gibi. Fiyatı 160 rupi, yani 2 dolar. Ve restorantı da burası. Buraya da koymuşlar zaten her şeyi. Bunları satıyorlar. Böyle yemekler var. Hello. Bir bakalım içeride ne var. Abimiz burada pişiriyor.
Hi, namaste, namaste.
Namaste. How are you?
I am very fine.
What is this name?
What this is paratha, potato.
Potato Praga.
हाँ जी।
Very good. Spicy?
Spicy, spicy.
Oo, dök acıyı abi. Dök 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 acıyı. Too much spicy. <laughs> Too much. Ve burada üretimhanede bu arka tarafı burada hazırlıyorlar. İmalathane burada yapılıyor. Burada da böyle atıştırmalık gibi şeyler satılıyor. Buraya koymuş abimiz pişenlerin hepsini. Hello, how are you? Dhanyavad. Burada kömür ateşinde pişiriyor bunları. What is this name?
This is the biscuit.
Biscuit. Some snacks?
Yes.
Snack. How much price?
30 rupees per 100 gram.
30 rupee. Burada da bir sokak pazarında farklı şeyler bulduk. Hello, how are you? Is it potato?
Sweet potato.
How much price?
30, 40 and 50.
Bu tezgahta da meyveler var. Sanırım abimiz meyve suyu yapıyor. Hello, how are you? Burada bir çeşit çeşit meyvelerden var. Elması ve diğer her şey. Ve abimiz burada bu şekilde suyunu çıkartıp satıyor. Suyu bu makinede çıkartıyor abimiz. Ve su buraya geldi. Bu mekanda da bayağı çeşit çeşit yemek var. Gördüğünüz gibi yiyorlar da. Bakalım burada ne satıyorlar, bir inceleyelim. <laughs> Hello, how are you?
हाँ, ये क्या चीज़ है? How are you नहीं समझते हम जी, हिंदी समझते हैं।
<laughs> Namaste.
Namaste. Aloo puri.
Name is Halipuri.
आलू पूरी थोड़ी ना है।
How much price? Halipuri how much?
How much price?
340.
340.
30 40.
30 40.
ये कैमरा बिका हुआ है।
Okay, very good. Halipuri yemeği de böyle bir şeymiş. Burada bu şekilde böyle satıyorlar. Burada da bazı şeyler var.
ये भी है,
Burada şu kazanların içinde yemekler.
ये हरी मिर्ची भी है।
Oo, acı biberi çek diyor abimiz. Very spicy.
हाँ, ये भी है मटर पनीर, तेल है सरसों का।
Too much spicy. Böyle yemeğimiz var. Burada da soğanlar var. Oo. Halipuri.
आलू पूरी, खाली पूरी नहीं।
आलू है, आलू।
Çok değişik yemekler. Very different foods.
ये पूड़ी है, ये पूड़ी है, ये पूड़ी है।
Ha. Yapuri.
हाँ, ये पूड़ी है।
For me? <laughs> Thank you. <laughs> Thank you so much brother.
Bye bye.
Çok değişik yemekler var burada. Örneğin bir abimiz yiyor burada. Yediği tabak işte bu şekilde böyle.
हाँ ये बारिश भी हो रही है।
Burada da kardeşimiz hamur açıyor merdane ile. Hamurları burada böyle elde açıyorlar. Sonra da atıyorlar, burada pişiriyorlar tüpte. Ve burada da ilginç bir sokak yemekleri daha var. Pişen ekmekleri buraya koyuyorlar, lavaşları. Burada da böyle sos, yemek, her türlü lezzet var. Ne arasanız var. Burada bayağı talep de var. Herkes yiyor. Çeşit çeşit yemek. Abilerimiz burada da ekmek yapıyorlar. Hello, how are you? Abimiz de burada hamur açıyor eliyle. Very good business. Very good. Burada da diğer abimiz de burada. Oh. Profesyonel, professional.
ओ सीधा भी कमा दिया है।
Professional. Abimiz ekmeği orada açtı ve bunun içine koydu. Burada pişiyor. Kömür ateşinde.
रोटी बन रहा है।
Pişenleri alıyor.
इसकी बनाओ।
Bakalım burada tezgahta başka neler var, neler satıyorlar. Burada böyle şeyler var. Ekmeğin içine koyuyor bundan sanırım patates. Is it potato? Potato. <laughs> İngilizceleri yok, anlamıyorlar. Burada da acı biberlerimiz var. Hindistan'da acı olmazsa olmaz. Ganyevat. Burada da yemekler bunun içinde böyle satılıyor. Ve bu tezgahtan alınan yemekler de bu şekilde satılıyor. Burada yeniyor böyle. Hello.
Where are you from?
I'm from Turkey. Ve burada da ilginç bir sokak yemeklerimiz daha var. Tabakları buraya koymuşlar. Bitirenler buraya koymuşlar. How are you my friends?
Fine.
Good. What is your name?
My name is Inzamam.
Nice to meet you. My name is Mert too.
Oh, where are you from?
Turkey. Ve burada da yine aynı şekilde hamur açıyorlar böyle. Sonra burada şu kazanların içinde pişirip satıyorlar. Burada da bayağı bir kalabalık var ya. Bu abimiz şef olmalı herhalde. Güzel yemekler satıyor ki demek ki. Herkes burada. Şu gördüğünüz kazanların içinde yine yemekler. Biryani var, soğan var. Sulu bir yemek koydu içine.
Ve bu şekilde satılıyor. Oo, afiyet olsun. Burada da noodle'a benzer bir yemekten satılıyor. Burada pişiriyorlar bunu. Sonra burada salatayla birleştiriyorlar. İçine de çiğ soğan. Güzel. How much price?
10 rupees.
Gerçekten çok farklı yemekler var. Hangi tezgaha gitsem değişik ilginç şeyler var. Burada da böyle bir tezgahımız var. How are you?
Fine, man.
What is this food name?
Amritsari chole, Shahi paneer. This is dal makhani.
Makhani, can I see? Ah. Is it delicious?
Yes.
Good, perfect.
Thank you. Thank you.
Nice to meet you. Dhanyavad dost.
Welcome, welcome, welcome.
<laughs> Burası da biraz daha üst seviye bir restoran gibi galiba. Burada arabanın içinde pişiriyorlar, her şeyi yapıyorlar. Hello. <laughs> How are you? Namaste. Praga. Burada ablamız arabanın içinde pişiriyor ve burada abimiz var, eşi sanırım. O da burada kazanların içinde yemekleri servis ediyor. Very good brother, very good. Yemeğimiz hazır. Ve arabanın içinde pişirip buradaki masalarda servis ediyorlar. Burada da başka mekanlar var. Burada pişiriyorlar. Koydukları birer masalık yerde. Herkes burada karnını doyurup yiyorlar. Yani Hindistan'da böyle restoran kültürü hemen hemen bu şekilde. Genelde böyle size gösterdiğim gibi sokakta pişirilip direkt yemeği satın aldığınız yerin yanında oturup yiyorsunuz. Karnınızı bu şekilde doyuruyorsunuz. Yani bizim Türkiye'deki gibi öyle restoranta gidelim, kapalı bir alanda yiyelim olayı tabii ki var ama pek yaygın değil. Genelde hep böyle sokaklarda yiyorlar. Burada da bir ablamız tezgah açmış. Bakalım burada neler satıyorlar. Burada da böyle ekmek, lavaşa benzer şeylerden var. Abimiz burada karnını doyuruyor bu şekilde. Ablamız burada güzel tezgah yapmış. Şu gördüğünüz kazanda işte yemekler. Burada da baharatlar var. Hindistan baharatları. Salatası, bütün eşyaları burada. Ablamız burada hem merdane hem de eliyle beraber ekmekleri hamur açıp pişirip satıyor. Helal olsun abla valla. Very good business. Ve şimdi böyle bir çaycıya geldim. Öğrendiğime göre şu arkamdaki yer en iyi Hindistan çayı, yani masala çayını yapan yermiş. Şimdi masala çayı alıp Hindistan çayı deneyeceğiz. Hello my friend, how are you? I want to one masala tea.
This how much?
12 rupees.
12 rupee, okay. Duble, full. Full.
22. 20.
Okay, no problem. Full. 20 rupee full.
22.
Okay brother. Masala tea, very good, very delicious.
Where are you from?
Turkey. Ve şimdi bu ünlü Hindistan çayımızı aldık. Normalde bunu 10 rupiye satıyorlar. Yani 0.10 cent gibi bir fiyata geliyor. Ben duble yaptırdım, ağzına kadar doldurdum. 20 rupi verdim. Yani 0.25 dolar verdim. Yani yarı çeyrek dolar. Hadi bir deneyelim. Hindistan çayının da özelliği, gördüğünüz gibi üstünde her zaman bir kaymak oluyor. Böyle bir kaymak tutuyor. Çay, sütlü çay ve birazcık da baharat koyuyorlar. Az baharat, sütlü, gayet güzel yani, seviyorum. Bufalo sütü kullanıyorlar genel olarak. Hadi bir deneyelim. Vallahi tadı çok güzel. Çay, bufalo sütü, azıcık böyle tarçın gibi baharatlar gayet güzel arkadaşlar. Ve bu videoda sizlere olabildiğince Hindistan'daki sokaklarda hangi yemekler satılıyor, Hindistanlılar ne tarz yemek yiyorlar, ne kadar hijyenik şartlarda yapılıyor, temiz mi pis mi ve fiyatlarıyla hepsini size göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar bu videoyu. O zaman diğer Hindistan videolarında görüşmek üzere.